Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft'ta Hamachi'li server'ı kurmayı öğreteceğim. Hemen başlayalım. İlk önce size iki tane link vereceğim. Diyecektim birisini e, açmamışız. Biri Hamachi'dir. E, eğer buna bayağıdır uğraşıyorsanız Hamachi biliyorsunuzdur. Şöyle Hamachi indir deyin. Şurada gezginler var. Şunun üstüne tıkladığınızda Hamachi'niz iner. Ben indirmeyeceğim, bende var. O yüzden kapatıyorum. Bir de size bu linki vereceğim. Bu linkten buradan istediğiniz sürümü seçiyorsunuz. Ee, mesela siz e, bir dokuz indirmek istiyorsanız şuradan server jar var. Ona tıklıyoruz. Ve ser böyle bir uyarı geliyor. Buna sakla diyorsunuz. Evet arkadaşlar, dosyamız indiğinde böyle bir şey oluyor. Bunu küçültüyoruz, buraya atıyoruz. Sonra bunu kapatalım. Ee, şunu sileyim de. Hı. Sonra burada yeni bir klasör oluşturuyoruz ve buna bir isim verelim. Ee, isim vermeniz şart değil. Ee, bunu bunun içine atıyoruz. Ay. Hı. Ondan sonra e, bunu açıyoruz. Bu dosyayı açıyoruz. E, şuradaki gördüğünüz yüzdeler e, yüzde yüz dolacak. Evet, yüzde doksan sekizden sonra böyle bir yazı geldi. Buraya, şuraya slash stop yazıyorsunuz ve enter'lıyorsunuz. Sonra bunu kapatıyoruz.
Ee, sonra bu, e, şu server klasörünü yeniden açıyoruz ve e, içine böyle dosyalar geliyor. Şurada server vardır. O sizde böyle gözüküyordur. Siz bunu birlikte aç deyip not defteriyle açacaksınız. Ve sonra e, önünüze yine böyle yazılar gelecek. Bu yazılardan şu en alttan başlayalım. E, mod diye bir yazı var. A Minecraft server demiş. Bu serverınızın ismi. Buna istediğiniz bir isim verin. E, kaç kişi oynayacak? E, onu yazacaksınız. beş kişi. Game mode e, yaratıcılık modu mu yoksa hayatta kalma gibi modlar mı? O. E, P V P arkada, arkadaşınıza vurduğunuzda onun canı gitsin mi gitmesin mi onlar. Eğer gitmesin diyorsanız false. Bir de şurada online modumuz var. Onu kesinlikle false yapın. Yoksa sadece premiumlar girebilirler. Bir de şurada server I P var. Bu I P'yi Hamachi'nizden şöyle, e, adresinizi kopyalayıp sağ tuşa basıp kopyalayıp buraya yapıştırıyorsunuz. Başka da bir şey yok. Ondan sonra bunu, e, kapatıp evet diyorsunuz. Sonra, e, şimdi Hamachi'ye gelelim. Hamachi'yi açtığınızda sizde, e, şu, ilk önce böyledir, çevrim dışıdır. Siz şuna basacaksınız. Ve önünüze sizin iki tane seçenek gelir. Mevcut ağ'a katıl, yeni bir ağ oluştur. Eğer server'ı siz kuruyorsanız yeni bir ağ oluştur deyin. Sonra buraya herhangi bir isim. Ondan sonra bir şifre. Ondan sonra oluştur deyin. Kullanılmış mı? Nasıl kullanılmış ya? Acaba nerede kullandınız? Çok merak ediyorum ya. Tamam, bunu oluştur. Ve, e, bu oluştu. Sonra arkadaşınız şey diyecek. Mevcut bir ağ katıl diyecek. Ağ kimliği neydi? Can Berat. Can Berat. Ondan sonra şifremiz neydi? bir iki üç üç iki bir diyecek. Katıl diyecek. Zaten siz A size ait olduğu için ben katılamıyorum. O katılacak. Sonra onun böyle, e, şeyi gelecek. Buradan istiyorsanız sohbet de yapabilirsiniz. Şöyle sağ tuşa basıp sohbet deyip buradan arkadaşınıza bir şeyler yazabilirsiniz. Sonra bunu da kapatıyoruz. E, ve bu klasörden yine şu jar dosyasını açıp Minecraft'a giriyoruz.
Bunu aşağı atın. Kesinlikle bunu kapatmayın yoksa server çalışmaz. O aşağıda açık duracak. Play. Evet. Evet, çok oyunculu diyoruz. Sonra bir dakika şunu sileyim. Hı. Sonra siz ne yapacaksınız? Ee, sunucu ekleyeceksiniz. Buraya sunucunuzun ismini ee, şöyle yapalım. Ve sunucu adresi vardır. Sunucu adresine kendi I P'nizi yazacaksınız. Tamamlandı diyeceksiniz ve server çalıştı. Arkadaşınız nasıl bağlanacak? O da sunucu ekleyecek aynı şekilde. O da bir daha böyle yapacak. O da buna girecek. O da aynısını yapacak. Şimdi server'e girelim bir. Sunucuya katıl. Evet. Bir yere düştük. Ondan sonra ee, diyelim bayağı bir derin çukura düştünüz. Elinizde o yukarı çıkacak kadar malzeme de yok. Mecbur game moda geçmeniz gerekiyor. Ama bakın şu an deneyeceğim ben game moda geçmeyi. Game mode bir diyeyim. Diyor ki bunu, bu komutu kullanmak için yetkiniz yok. O yüzden şu servere gireceksiniz. Şuraya slash op Minecraft'taki isminiz neyse onu yazacaksınız. Bakın burada da şeyi geldi. Can R S yönetici yapıldı dedi. Bir daha aynısını deneyelim. Gördüğünüz gibi oyun güncellendi. Yani bunu gösterecektim bir de komut olarak. Yani bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.